Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fall Guys oynuyoruz. Size ses fazla geliyor olabilir. Azıcık kısayım hemen arkadaşlar. Yani ben bu oyuna daha yeni başladım. Az önce 4. seviyedeyim. Azıcık kötü oynuyorum ama yani bir ilk sesli videomu çekmek istedim. Bu yüzden de Fall Guys'ı tercih ettim. Evet arkadaşlar, bugün parkurlar yapacağız. Ayrıca eğer videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şu anda aşağı doğru düşüyoruz arkadaşlar. Birazdan oyuncu bulacak. Dün de bana öyle diyordu. Mesela gördüğünüz gibi şu anda oyuncu oluyor. Bazen bilmiyorum, artık geç açılıyor. 12 saniyesinde açılır belki. Bu aralar neden video gelmiyor bilmiyorum artık. Bu YouTube'a pek koyasım gelmiyor ama bazen de koyasım geliyor. Öyle bir şey oluyor. Ama şu anda da bir sesli video çekmiş şeyi isteği geldi içimden. Ben de çekeyim dedim. Onu da Fall Guys'la çekeceğim. Mesela bu haritayı oynayacakmışız arkadaşlar. Hadi bakalım, <laughs> umarım yeniriz. Zaten bugüne kadar dün yükledim ben bu oyunu. Hiç kazanamadım. Yani çok düşük olduğum için level atlıyorsun. Yani Brawl Stars'ta bir rütbe 0 kupa karakterin var. 8. olup artı 1 alman gibi bir şey. Öyle. Orası finalmiş. Arkadaşlar bu arada bu oyun Steam'de de var. Bu oyun Steam'de de var. Ben bunun Illuminati'ni oynuyorum. Tam söyleyemiyor olabilirim. Ama ben bunun Illuminati'ni oynuyorum. Siz Steam'den Fall Guys yazarsanız zaten hemen çıkar arkadaşlar. Bunun orada farklı çeşitleri var. Ben Illuminati'ni seçtim. Şu anda zaten gidiyoruz, görüyorsunuz ki, ama düşürmeyin beni. Zaten dün de hep böyle, hep düşürmeyin dediğimde düştüm. Aa, buradan yol varmış. İlk defa gördüm. Ben buradan bir geçebilir miyim? Cam sesi geliyor arkadaşlar.
Yani burayı böyle de geçeriz de eğlencesine yapanlar olabilir diyecektim. Zor. Evet arkadaşlar. Ya üstüme neden geliyorsunuz? Ya. Aa! Bunlar tekli zıplıyormuş. Trambolin. Arkadaşlar orası 22, bunun yanında 44 yazıyor. Orası 44 olunca maç bitecek. Bu sefer ben yine eliminated olacağım. Eliminated olunca kaybediyorsun ama Illuminate dedim, ben bunu tercih ettim dedim. Ama yani orada karıştırmayın. Bir eliminated, biri illuminated diyelim. Ben geçebilir miyim? Ya şu bu oyun azıcık bana zor geldi. Evet. Kaybettim. Bu oyun bana azıcık zor geldi arkadaşlar. Bilmiyorum, daha yeni oynadığım için olabilir. Şimdi bu benim. Şimdi düşeceğim. Evet, düştüm. Eliminated yazarsa düşüyor. Sadece 44 oyuncu kurtulabiliyor. Bunlardan biri olmam lazım. Yani ben şu anda izleyici olarak geçeceğim. Ama izleyicinin olduğu kısma geçeyim, öyle çıkayım bu oyundan ki bana puan versin, yoksa olmuyor. Aranızda anlamayanlar olabilir. Mesela gördüğünüz gibi bu ben değilim. Şimdi çıkabilirim arkadaşlar. Buradan okey. Bakalım kaç puan verdi bize. 30 tane bu puandan 240, bir 10 puanla bu rengi açacağım arkadaşlar. Şöyle enter'a basarak bir gidelim. Şu anda benim değişik renklerim var burada arkadaşlar. Sizce hangisi güzel? Bunları yorumlara yazın. Ben Galatasaraylı olduğum için şu anda sarı kırmızıyı seçeceğim. Ama eğer sizin de burada beğendiğiniz bir renk varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi hemen yine play'e basalım. Evet, yine düşüyoruz arkadaşlar. Düş düş bitmiyor ki bu oyunda zaten, her yere düşüyorsun. İşte kanalın adını Efinyo yaptım. Kafadan attım çünkü. Yani Gaming World Master TR daha mı güzeldi? Bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizce Efinyo mu güzel, Gaming World Master TR mi daha güzel? Bunları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar.
Şu anda oyuncu buluyor. 42. Az önceki maç gibi tahmini süre gitti. Evet arkadaşlar, başlıyoruz şu anda. Böyle bir haritada oynayacağız. Evet arkadaşlar, gerçekten çok zevkli bir oyun. Bilmem bazılarınız BlueStacks oynuyor olabilir. Ben oraya hiç bakmadım ben. İsterseniz oradan oraya bakabilirsiniz ya da Steam'e bakabilirsiniz. Yani Steam daha kolay. Steam'e baksanız daha güzel olur. Orada bunun çeşitli halleri var. Yani ilk başta Illuminated'ini tercih ettim demiştim size. Orada da normal Fall Guys'lar var. Bilmiyorum, hiç altlarına bakmadım. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Çok önde giderken maalesef bu adamlar gelip bizi sıkıştırıyorlar. Sıkıştırdıkları için ben sürekli geri düşüyorum. Mesela dün de öyle oldu ben oynarken. Yani dün ben pek çok oynamadım. Neden oldu öyle bilmiyorum. Yani bugüne saklamak istedim. Bugün dünden karar vermiştim. Açıklamamı saat 16.10'da başlıyorum falan yaptım dedim. Ben de ona göre başladım işte saat 16.10'da ama sürekli düşüyorum. Nasıl bir harita bu acaba? Evet, yine düştüm maalesef. Evet, baştan tahmin edebiliyorum. Nasıl bir harita bu ya? Acık gıcık. Ya oradan neden gitti o? Ben ters yönümü yok. Arkadan da bir şey geçti de kafam karıştı arkadaşlar. Hadi geçeyim hadi. Yuppi, spawn point aldım. Ama hep aynı yerden koyarsanız çok kötü oluyor ya. Bu haritanın yapımcısına çok gıcık oldum arkadaşlar. Hop buraya atlıyorum. Hop şuraya atlıyorum. Hop ondan sonra da buraya atlıyordum ama düşüyordum. Arkadaşlar bu arada arkadaşımın da bir YouTube kanalı var. Adı Crazy Gamer YT. Bunu da burada tanıtmak istiyorum. Ona da abone olup like atın. Bana da abone olup like atın. Tabii sadece ona atın demiyorum. Böyle ekranı Sprout var. İşte eğer ona da atarsanız güzel olur. Arkadaşım sonuçta.
Evet arkadaşlar. Evet, yine düştüm. Zaten düşmememi hiç beklemiyorum ki. Eliminate yazıyor, düşüyoruz. Gerçekten çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Sizin de oynamanızı öneririm yani. Gayet güzel bir oyun. Yani zaten bir şey arkadaşlar, bu videoya tam 5 like mı desek, yani 10 like gelsin. Bunun ikinci bölümünü çekeceğim. Fall Guys'ın ikinci bölümünü 10 like gelirse çekeceğim arkadaşlar. Neden 10 like diyorum? Şu yüzden 10 like diyorum. Zaten 16 abonemiz var. Çok az. O yüzden 10 abone, ay 10 abone diyorum. 10 like sonra da size bu Fall Guys'ın ikinci bölümünü getireceğim ve arkadaşlar yeni rengimiz açıldı. Evet, gidelim ana menümüze arkadaşlar. Yani bu mu güzel? Bence sarı kırmızı renk daha iyi. Ben bununla bunun arasında kaldım. Çok güzel yapmışlar renkleri de. Ben yine de bunu diyorum arkadaşlar. Hadi hemen back'e girelim. Evet, gördüğünüz gibi yine play diyoruz. Değişik play. Yine düşüyoruz. Aa, bu sefer hızlı buldu arkadaşlar. Şanslıyız. Bir de kazanayım lütfen. Ya. Hadi bu el kazanmaya çalışalım. Arkadaşlar bu arada bilmiyorum bu el uzun sürer mi? Bu el uzun sürerse bu videoyu bitireceğim. Zaten uzun sürecek gibi görünüyor. Çünkü 11 dakika olmuş videomuz. Bu azıcık geç yüklenebilir ya da sıkıntı çıkabilir. O yüzden bu elden sonra arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Dediğim gibi 10 like'ı bunun ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar dedim. Dikkatim gitti çünkü şu anda toplara baktım. Evet, işte dediğim gibi. İkinci bölümü 10 like'e geliyor arkadaşlar. İster azıcık daha fazla like atabilirsiniz. Yani azıcık daha fazla like atarsanız tabii mutlu olurum ben. Ama o sizin tercihiniz. Ya 10 like atarsanız atmazsınız. Öyle değil. Tamam, burayı kolayca geçtik. Arkadaşlar. Bir saniye. Ne oluyor şu anda? Ha.
Orada da trambolin var. Aa, trambolinin bug'ını buldum. Aa, trambolinin bug'ını buldum. Bak trambolin. Hop şuraya geçelim ben de. Bir zahmet geçebilir miyim? Ay sen de at. Tamam ben buradan geçeyim. Bu daha sonra atacak. Hayır, yanlış yere geçti. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda aldığımız puanı da gösterip videoyu bitireceğim. 13 dakika oldu. Bunu 20 dakikayı taşımayalım bence. Şu anda bir gerçek izleme yerinden gidiyorum ki çünkü o zaman puan veriyor. Dün denedim bunu. Direkt çıktığımda bana hiç puan falan vermedi. İzle play, yani oyuncuyu bulsun. Onun izleme ekranında çıkacağım. Sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Eliminated olduğunda izleyemiyorsun. Sanırım öbür oyuncular devam ediyor arkadaşlar. Hadi haritanın tanıtımı bitsin. Ama arkadaşlar zaten bu haritayı yapanlar azıcık zorlanacak gibi. Tamam arkadaşlar, biz geri gidelim. Bir de yanlış yere basıyormuşum. Çıkalım arkadaşlar buradan hemen. Bakalım nasıl bir puan. Tamam. 30 tane bundan 300 puan ve buraya gelince de 1000 puan alacakmışız arkadaşlar. Ben shop'tan işte market shop şey bu şunu merak ediyorum. Bu yani yok, bunu değil. Arkadaşlar ben bazen şeyi sanıyorum ya. Şunun gibi mavi şeyler var ya. Onu karakterin rengi sanıyorum. Keşke de öyle olsaydı. İşte neyse. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. 10 like atarsanız bu videonun ikinci bölümü gelecek. Ve videoyu beğendiyseniz like atını da az önce söyledim. Abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.